Değerli takipçiler merhabalar. Nadir Kitaplar bölümümüze hoş geldiniz. Bugünkü misafirimiz meşhur Rus yazar Dostoyevski'nin Delikanlı eseri. Dostoyevski'nin bu müthiş eseri Milli Eğitim Bakanlığı tarafından ilk baskısı 1961 yılında yapılmış, toplam 4000 adet basılmıştır o zaman. Şöyle yakından da size göstereyim. Bazı kitaplarda da özellikle bu sırt cildinde ters bir baskı söz konusu oluyor. Örnek veriyorum, kitabı rafa bu şekilde koyduğunuz zaman uzaktan baktığınızda yazıların görmüş olduğunuz gibi aşağı baktığını. Bazı kitaplarda maalesef bu durum var. Özellikle eski kitaplarda bu daha fazla. Tabii günümüzde basılanlarda bu durumu pek fazla görmüyoruz. Rafta yazılar aşağı doğru bakmıyor. Arkasına doğru şöyle bakalım. O zamanki fiyatı 680 kuruşmuş arkadaşlar. Toplam 3 cilttir. Çevirmenimiz Servet Lünel. Elimizdeki tabii ikinci baskısı 1962 yılında basılmış. Şöyle devam edeyim. Tabii ciltte biraz ayrılma var. Artık biraz olacak o kadar diyebiliriz. <clears throat> 57 yıllık bir kitaptan söz ediyoruz. Diğer eserleri de Milli Eğitim Bakanlığı tarafından basılan Suç ve Ceza, burada ücretleri de kuruş olarak yazılmış. Turgenev eseri de mevcut. Tolstoy'un Ölümden Sonra, Ölümden Sonra Dirilme, Hikayeler, Dostoyevski'nin Anton Çehov hikayelerde gene aynı yıllarda Milli Eğitim Bakanlığı tarafından basılmış. Delikanlı toplam 3 cilttir. Piyasada biraz bulabilmeniz tabii ki zor. Özellikle 3. cildi epey kalın. Sayfa sayılarına da bakalım. 3. cildimiz 447 sayfa. Birincisi arkadaşlar 383 sayfa. İkincisi de toplam, onun da sayfa sayısına bakalım. Evet, 291 sayfadır. Dostoyevski'nin muazzam eseri Delikanlı, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından 1961 yılında basılan baskısı. Elimizde bu tarzda nadir kitap kategorisinde epey eser mevcut. Tabii bunların genelde ben satışını yapmıyorum. Evimdeki özel kendi kütüphanemde bu kitapları saklıyorum. Daha tabii inceleyeceğimiz Dostoyevski'nin gene aynı şekilde Budala eseri toplam 2 cilt. Ecinler elimizde aynı şekilde Milli Eğitim Bakanlığı'ndan basılmış mevcut. Tatsız Bir Olay Dostoyevski'nin aşağı yukarı hepsi 1960'lı yılların başında basılmıştır. Ecinler'in 3. cildi. Voltaire Felsefe Sözlüğü, bu da toplam 3 cilttir. Yer altından notlar. Günümüzde genelde Hasan Ali Yücel İş Bankası klasiklerinde tam metinlerini bu eserlerin görmekteyiz ki en iyi çeviriler aşağı yukarı Hasan Ali Yücel'den çıkanlardır. Bu çeviriler de elbette Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yapıldığı için oldukça iyi. Bu tarzda eski ilk baskı kitapların elbette kokusu da oldukça farklı oluyor. Tabi öbür yandan da temin etmek de bir o kadar zor oluyor arkadaşlar. Daha kanalımızda bu tarzda eski nadir ilk kitapları incelemeye devam edeceğiz. Aynı şekilde Milli Eğitim Bakanlığı'ndan Karamazov Kardeşler de var. Şu an bir cildi elimde eksik. Yakın zamanda onu da tamamlayıp sizlerle paylaşacağım. Videomuza beğeni bırakarak, kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayalım. Başka bir kitap incelemesi videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.